Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber savaş atmosferini derinden hissedebileceğiniz en oyunları derleyip size anlatacağım. Hepinize iyi seyirler.
Пока дымится нутро.
Battlefield 5, savaşın acımasız ve nefes aldıramayan yönünü sizlere derinden hissettirilebilecek bir yapıya sahip. Savaş ortamının tahribatını sağlayan fizik motoru sizlere gerçek bir savaş ortamı hissini yaşatacak. Oyunun grafik motoru ise inanılmaz bir yapıda. Çevre modellemeleri, yıkılan binalar, nesne modellemeleri çok güzel. Eğer siz de 2. Dünya Savaşı'nın acımasız yüzünü görmek istiyorsanız tercihiniz kesinlikle bu oyundan yana olmalı. Metro Exodus, kıyamet senaryoları oyunları sevenler için oldukça derinden etkileyecek bir oyun. Dimitri Glukhovsky tarafından yazılan romanın bir uyarlaması olan bu oyun oldukça ağır ve etkileyici bir atmosfere sahip. Hikaye konusunda da son zamanların en başarılı işlerinden birini ortaya koymuş görünüyor. Grafikler ise son dönem teknolojisinin sınırlarını zorlayan bir yapıda. Savaş sahneleri ise sizi oldukça gelecek çünkü karşınızda sadece insanlar olmayacak. Arma 3, gerçek bir savaş simülasyonu diyebileceğimiz türden bir oyun. Diğer savaş simülasyonlardan farklı olarak farklı bir can sistemi var. Bunu size hemen kısa bir örnekle anlatayım. Eğer tek bir mermi isabet ederse oyunu kaybediyorsunuz. Bu oyun için boşuna demiyorlar gerçek savaş simülasyonu. Arma 3 atmosfer açısından gayet yeterli bir oyun. Hepinize tavsiye ederim bu arada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz kısa kesmek istedim ama eğer arkadaşlar beğenirseniz arkadaşlar yaklaşık 2,5-3 dakika bir video olacak. Eğer arkadaşlar 5 like gelirse arkadaşlar bunun part 2'si gelecek. Yaklaşık arkadaşlar 4 ve 5 part'a kadar devam edeceğim. Her neyse arkadaşlar, ben size kısa kesmeyeyim. Bana abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.